Bakan Vedat Bilgin'den müjdeli haber geldi, yedi yüz bin kamu işçisine dev zam geliyor. Toplu İş Sözleşmesi'nde sözleşmesiyle zam haberi de açıklandı. Toplu İş Sözleşmesi Çerçeve Protokolü için Bakan Vedat Bilgin'den peş peşe haber geldi, yedi yüz bin kamu işçisinin beklediği protokolden sonra zam müjdesi de ardından geldi. bir Mayıs tarihinde bitmesi beklenen sözleşme için ayrıntılar geldi.
yedi yüz bin işçinin beklediği
Toplu İş Sözleşmesi'ne dair Bakan Vedat Bilgin'den müjdeli haberi geldi. Zam haberi bekleyen binlerce işçi için oranlarda masaya koyuldu. Türk-İş ve Hak-İş yetkilileriyle Cuma günü tekrar bir görüşme yapılacağı söyleniyor. Cuma günü zam müjdesi geliyor. Cuma günü açıklanacak olan toplu iş sözleşmesi sonrası zam pazarlığına dair detaylar da geldi. Türk İş'in talebi taban ücret on beş bin T L ve ilk altı ay için yüzde kırk oranında zam olmuştu.
Hükümet
Bu talebin üzerine taban ücret on bir bin beş yüz T L ve ilk altı ay için yüzde otuz zam teklifiyle gitti. İlk teklifin ardından hükümet yeni bir güncelleme yaptı ve taban ücret on iki bin T L ve ilk altı ay için yüzde otuz beş zam teklifinde bulundu. Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay, tekliflerin halen yetersiz olması üzerine, istediğimiz rakam olmazsa masada olmayız, dedi. Ergün Atalay'ın bu çıkışı üzerine hükümetin teklifi tekrar arttıracağı ve Cuma günü nihai kararın açıklanacağı tahmin ediliyor.